Bir kardeşimiz dedi ki ya bir grupta, ya bir iftar vereceğiz dedi. üç bin kişilik bir iftar düşünüyoruz deprem bölgesinde dedi. Grupta paylaşmayı arzu ettim dedi. Acaba kim ne kadar katkı yapar dedi. Aykut Bey emin olun. O gün daha akşam olmadan üç bini geçti.
Allah Allah.
üç bin kişilik iftar bitti bir günde. Herkes oraya bir gönlünde koptuğu kadar katkı sağladı.
Katkı sağladı.
Dolayısıyla milletimizin böyle güzel bir âli cenap bir hali var. Ee, bu duygularımız bizi biz yapan değerlerdir emin olun. Ve millet olarak da biz gerçekten dünyada çok farklı bir yerdeyiz. Nerede mağdur, nerede mazlum insan olursa bu millet onlara hep kucak açıyor. Onun için de milletimizi Allah kayırıyor her zaman.
Evet.
Millet olarak hep dimdik ayaktayız.
Evet, elhamdülillah.
Ama unutmayalım, bizi dimdik tutan işte bu değerlerdir. Bunları kaybetmememiz lazım. Deprem bir kez daha bize hatırlatmış oldu bunu. O sebeple bazen şer gördüklerimizde hayır olur, hayır gördüklerimizde şer olur. İşte bu depremde ümit ederim ki bu şerden hayır çıkarıp, tedbir alıp, daha güzel bir yaşam tarzını, daha tedbirli bir yaşam tarzını kendimize şiar edinmeyi bize öğretir diye düşünüyorum.